Almina mısırımızı da aldık. Şimdi giriyoruz içeri. Evet hadi gidelim bulalım bakayım. Aa çok güzelmiş şunlar, gördünüz mü? Şunlara bakın. Hiç bunlar bir şeye bakmıyorlar. Evet. Yok. İçeri harika. Evet içeri girdik.
Üçüncü sıra.
Ve bizim sıramız nerede şu an? Bulalım bir.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, mısırımızı aldık.
Biraz daha yüksek sesle, seni duyamıyorum.
Mısırımızı aldık, geldik buraya.
Evet şimdi şu şekilde sirkin başlamasını bekliyoruz. Her şeyi hazırlamışlar ve bizi bekliyorlar değil mi Almina?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hangi hayvanlar gelecek?
Aslan, kaplan.
Evet.
Aslan, kaplan, yılan, yılan.
Başka? <laughs>
Ama biz ejderhalar gördük burada. Şuralara bakar mısınız, ışıklara falan?
Belki onlar da şu şekilde evet süslemeleri.
Evet.
Wow, şurada.
Güzel.
Çok güzel bunlar. Bakalım gösteri nasıl olacak Almina? Ben çok heyecanlıyım. Almina bir gayretle mısır yiyor. Daha ilk defa mısır görmüş gibi. Nasıl Almina mısır?
Evet aşkım. Heyecanlı mısın? Anlatsın ne kadar heyecanlısın.
Bence hiç değil. Bence hiç heyecanlı değil. Şu an mısırla ilgileniyor Almina.
Merak ediyor musun nasıl hayvanlar gelecek?
Evet.
Hmm.
Tamam, gelince bakalım o zaman, tamam mı? Heyecanla bekliyoruz gösterinin başlamasını.
Ya yılan gelirse?
Gelsin.
Ya biz hayvanlardan korkarsak sen bizi korur musun?
Kaçarız. Hayır, kaçacağız. Yılanlar gelirse kaçıyoruz, tamam mı?
Kaçıyor muyuz?
Şimdi burada sessizce bekliyoruz gösterinin başlamasını.
Hı hı.
Gösteri başladığında görüşmek üzere.
Tamam. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Gösteri başladıktan sonra tekrar devam ediyoruz değil mi?
Almina da o zamana mısırını bitirsin.
Hı hı. Şimdilik hoşça kalın.
Almina hazır mısın?
Hazırım anne.
Başlıyor. Bak alttan alttan sisleri
Evet.
Evet.
verdiler.
Yanlara bak. Aman Allah'ım.
Ve bakalım
Ve başlıyor. Başlıyor.
ilk önce hangi hayvan çıkacak?
Evet.
Wow, kızlar çıktı. Evet. Kızlar çıktı Almina. Daha çıkmadı. Hayvan, aslan falan getirmediler.
Aslanlar bundan sonra herhalde.
Almina nasıl? Duyamadım.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Aha ejderha geliyor.
Wow.
Bak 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 ejderhaya bak. Wow.
Almina ne geldi kızım?
Ejderha mı bu?
Kim geldi?
Ejderha.
Zürafa mı?
Ejderha.
Ejderha.
Ejderha değil o ya.
Zürafa değil. Değil mi kızım?
Ejderha değil o. O da değil. Bakar mısın ne yapıyor
Zürafa burası o. Ne bu? Ejderha mı zürafa mı?
Ne onlar?
Ejderha diyorum insanlar.
İnsanmış onlar. Bizi kandırıyor bence. Bak sen şu hareketlere.
Almina bunlar ne? Ne geldi?
Almina. Almina ne var orada? Ya ne? Vay Almina, köpekler gelmiş. Almina köpek gelmiş. Almina şu an bizi duymuyor ve bir sürü köpek geldi.
Ne tatlı.
Almina bak bak. Görüyor musun?
Almina çok tatlı bunlar.
Bunlar çok akıllı ya. Bakar mısın ne güzel oturuyorlar.
Evet.
Almina çok akıllı bunlar.
Değil mi? Evet.
Bak şuna, çok tatlı bunlar ama ya.
Ya bunu alalım mı bunlardan? Hangisinden? Hangisinden istersin?
Baba şey ben.
Şu en büyüğünden.
Hayır baba şey. Ben de sana sonra bir daha kaçırdım. Hayır. Anne!
Almina köpek bisiklet mi sürüyor?
Efendim? Evet, senin de nasıl pantolonu taşıyor zaten.
Ya baksana şuna.
Ya inanmıyorum şuna. Başka neler yaptı bu köpekler? Gidiyor mu öyle? Ay inanamam ya. Almina sen daha sürmeyi bilmiyorsun ama köpek öğrenmiş.
Ha?
Köpek bisiklet sürmeyi öğrenmiş. İnanabiliyor musun? Ya inanmıyorum ya. Çok eğlenceli bunlar.
Bak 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 geri geri gidiyor hem de ayakta.
Ve bitti.
Aa, küçüğüne baksana bak küçücük.
Gördün mü anne?
Aha maymun gibi oldu. Baksana.
Ne yapıyor?
Bak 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 bak.
Almina nasıl yürüyor? Ön ayaklarının üzerinde. Aa, inanmıyorum şunun güzelliğine. <laughs> Aa, kaçtı kaçtı, gördün mü Almina nasıl kaçtı? O ne yapıyor? Aman tanrım Almina.
Bak kaçtı kaçtı kaçtı.
Kız bunlar çok akıllı köpekler.
Bitti. Bak o tarafa geçiyor şimdi. Bak aa. Evet. Hadi canım. Ah, Almina inan.
Wow.
Almina süper bunlar. Almina beğendin mi? Almina bırak şu mısır yemeği lütfen. <laughs> Almina bir yandan bir heyecanla da mısır yiyor.
Evet. Almina heyecanlandık.
Mısırı da bırakmıyor.
Heyecanlandık mısır. Tamam, bunu bırakalım.
Bırakmıyorlar. Neyse izlemeye devam edelim. Çok eğlenceli bunlar.
Çok yetenekliler değil mi Almina?
Evet.
Wow. Baksana Almina ne yapıyor?
Almina yürüyüşü görüyor musun? Kıvrak bir yılan gibi. Bak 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 aralardan nasıl geçiyor.
Wow.
Şu ne yapıyor?
Mama yedi.
O mama istiyor.
<laughs> O daha karnını doyurma. Vay, kediye bak anneciğim, karı kediye bak. Bak şimdi. Vay, ikisi de çok güzel yürüyorlar.
Ay ne yaptı öyle? Gördün mü? Nasıl yaptı onu? Wow.
Ne güzel yürüyor. Bak bu hızlı. Aferin buna.
Acaba şimdi ne yapacaklar? Çok merak ettim ben.
Обладатель приза «Серебряный лев» на международном конкурсе артистов цирков Китая Татьяна и Евгений Финк. Браво!
Ya bir şey yediriyorlar. Bak sen şu kediye. Çok tatlı. Şimdi Almina o nasıl bir... Aa, kedi değil o. O ne? Vay. Almina gördüm ne güzel tırmandı.
Nasıl yaptı gördün mü?
Bak şimdi. Bak ne yapacak.
Wow.
Ha. <laughs>
Gördün mü nasıl yaptı?
Gördün mü? Sahibini kullanıyor.
Evet. Nasıl yapacağım? Aa, Atlama.
Bak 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 Almina şimdi nasıl zıplayacak bak. Hoppala. Aferin kız sana. Evet bak şimdi. Yürüyor. Evet bak diğeri de çıktı. Çok tatlı bu kediler.
Beni de bu kadar.
Bak şimdi Almina ne yapacak sence o kedi?
Bak bak. Aa!
Ya bakar mısın? Kediye bak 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 nasıl yürüyor bak. Almina niye bakıyorsun o şekilde? Ne geldi? Bak şuna. Almina kim o? Bak bak ata binmiş. Ata binmiş gördün mü?
Gördü.
Dinleniyor. Biraz gidiyor biraz dinleniyor. Bak bak Almina şuna bak neler yapıyor. Takla atarak geliyor. İnanır mısın şuna? <laughs> Bak şuna şimdi de ters takla atıyor gördün mü? Şimdi ne yapacak? İniyor. Aa iki tane. Bu da. Evet. Takla atarak geliyor. <laughs> Ya alkış yapmayı da biliyor bu. Takla atmayı da biliyormuş ya. Wow, en büyükleri geldi kızım. Dedeleri geldi. Gördün mü? Ha, gidiyor. <laughs> Almina bak anlaşamıyorlar.
Nasıl biliyor hem de.
Almina. Ay. Dedeme bak sen. <laughs> Bitti. Hoşçakalın maymun. Wow. <laughs>
Hadi baba.
Браво!
Evet arkadaşlar, sirk bitti. Şimdi en son Almina biniyor ve buradan çıkıyoruz. Bakalım Almina korkacak mı? Korkmayacağım diyerek bindi. Hazır mısın? <laughs> Evet arkadaşlar, Almina benimle binmek istedi ama tabii ki ben korktuğum için binemedik. Almina tek başına bindi. Aman tanrım, çok yükseklere çıktı ve iniyorlar. Evet. Bindi. Nasıldı?
Midem bulandı.
Miden mi bulandı?
Çok yukarı kadar çıktın ama.
Ben sana dedim değil mi binme diye?
Evet, midem bulandı
Binme. Hadi
Yukarı kadar
baya.
çıkalım o zaman.
çıktın.
Nereye?
Dışarı çıkacağız artık. Bitti.
Nereye?
Evet bitti, çıkıyoruz şimdi.
Midem ağrıdı.
Korkudan değil mi?
Evet ama şimdi aldı anne bir daha çıkarım.
Tamam bakalım, bir çıkalım dışarı.